Merhaba, bu incelememize hoş geldiniz. Bugün sizinle elimizdeki kaynaklara dayanarak Artvin'in o etkileyici taş duvarlarına, köprülerine sinmiş tarihin derinliklerine ineceğiz.
Merhabalar.
Yani Ardanuç Kalesi'nden tutun, Osmanlı evlerine, eski ticaret yollarına, o muhteşem köprülere kadar kaynaklarda pek çok yapıdan bahsediliyor.
Evet.
Bizim görevimiz de bu sessiz tanıkların, yani bu yapıların bize neler fısıldadığını anlamaya çalışmak. Gelin bakalım bu zengin mirası biraz deşifre edelim, ne dersiniz?
Elbette çok keyifli olur. Çünkü bu yapılar sadece estetik objeler ya da tarihi kalıntılar değil, onlar aynı zamanda bize geçmişteki stratejik düşünceyi, yani o zamanki kararları, günlük hayatın ritmini, bölgedeki ticaret ağlarını çözmek için birer anahtar aslında.
Hı hı.
Özellikle her birinin Artvin'in o zorlu hani meydan okuyan coğrafyasıyla kurduğu ilişki çok ilginç.
Doğru.
Nasıl konumlanmış, hangi malzeme neden seçilmiş, bunlar başlı başına bir hikaye anlatıyor bize.
O zaman ilk durağımız belki de en bilineni Ardanuç Kalesi olsun. Kaynaklarda burası için sarp kayalıklar üzerine kurulmuş bir kartal yuvası benzetmesi yapılıyor.
Çok doğru bir benzetme.
Urartulardan Osmanlılara kadar yani çok uzun, köklü bir geçmişi var. Doğayla bütünleşmesi de inanılmaz gerçekten. Surlar sanki kayaların devamı gibi.
Evet.
İçeride sarnıçlar, kuleler var. Bir de şu meşhur Lala Mustafa Paşa efsanesi var. Fethedince söylediği rivayet edilen, hiçbir kuş izinsiz geçemez demiş.
Hı hı.
Bu söz sizce sadece bir güç gösterisi mi yoksa kalenin savunmasına dair gerçekçi bir şey mi söylüyor?
Bence ikincisi daha ağır basıyor. Yani güzel bir soru bu arada. Bu söz aslında kalenin konumunun ve tasarımının ne kadar etkili olduğunu çok iyi vurguluyor.
Anladım.
Doğal savunma hatlarını, yani o sarp kayalıkları, surların bir parçası gibi kullanmak. Bu müthiş bir mühendislik ve strateji örneği o dönem için.
Evet.
İçerideki sarnıçlar mesela, uzun kuşatmalara karşı bir hazırlık. Kuleler de gözetleme ve savunma kapasitesini gösteriyor. Yani evet o söz kaledeki askeri dehanın bir yansıması diyebiliriz.
Peki sadece askeri mi?
Hayır, onu da eklemek lazım. Bu kale sadece bir askeri üs değil, aynı zamanda önemli bir idari merkezmiş. O zorlu coğrafyada hem hakimiyet kurmak hem de yönetimi sürdürmek. İkisini birden başarmışlar.
Kaleden biraz daha merkeze doğru inelim o zaman, Livane bölgesine. Kaynaklara göre burası bir Osmanlı sancak merkeziymiş. Yani bölgenin yönetimsel kalbi gibi bir yer.
Aynen öyle.
Özellikle de tarihi Artvin evleri çok dikkat çekici. Taş temeller üzerine ahşap katlar, o sokağa doğru uzanan bildiğimiz çıkmaları yani cumbalarıyla gerçekten çok estetik duruyorlar, değil mi?
Kesinlikle öyle. Çok estetikler. Ama o estetiğin altında yatan bir işlevsellik ve sosyal yapı da var aslında. O cumbalar mesela.
Evet.
Hem içeriği güneşten koruyor hem de sokağa hakim bir bakış açısı sağlıyor. Evlerin genel planı, işte avluları, kullanılan ahşap işçiliği, taş işçiliği, bunlar bize dönemin aile yapısı, mahalle ilişkileri, genel yaşam biçimi hakkında çok şey fısıldıyor.
Yani aslında yaşayan bir tarih gibi o evler.
Tam olarak öyle. Osmanlı şehir dokusunun ve sosyal hayatının canlı birer kanıtı adeta.
Sıra geldi köprülere. Artvin'in o azgın sularına, derin vadilerine meydan okuyan zarif taş köprüler. Bunlar sadece bir yerden bir yere geçmek için değil sanki.
Değil tabii.
Adeta birer sanat eseri gibiler. Kaynaklarda mesela Ortacalar'daki çifte köprüler örneği var. İki ayrı koldan gelen derenin üzerinde nasıl ustaca birleştiği anlatılıyor.
Evet, o çok etkileyici bir örnek.
Tekkale ve Tibet'i civarındakiler de var tabii. Sanki sadece vadileri değil, insanları da birbirine bağlamış bu köprüler.
Tam olarak öyle söylediniz. Bu köprüler o çetin arazi koşullarında ulaşımı sağlamanın çok daha ötesinde bir işleve sahip olmuş. Şöyle düşünün, bu köprüler sadece taştan yapılar değil, Artvin'in o izole vadilerini birbirine bağlayarak adeta bölgenin sosyal ve ekonomik kan dolaşımını başlatan mühendislik harikalarıydı.
Hı hı. Kan dolaşımı, güzel benzetme.
Evet, ticareti canlandırmış, haberleşmeyi kolaylaştırmış, birbirinden kopuk yaşayan toplulukları daha büyük bir bütünün parçası haline getirmişler zamanında.
Bir de tabii şeyi unutmamak lazım. Eski yollar, kaynaklarda tarihi İpek Yolu'nun kuzey kollarının Artvin coğrafyasından geçtiği belirtiliyor.
Evet, bu çok önemli bir detay.
Kervanların Bertan Vadisi gibi güzergahları, işte yaylaları, nehir kenarlarını takip ettiği anlaşılıyor. Bugün bile bazı han kalıntıları veya işte patika gibi belirgin geçitler o eski canlılığın izlerini taşıyor hala.
Kesinlikle. Bu yolların varlığı Artvin'in tarih boyunca ne kadar kilit bir noktada olduğunu gösteriyor bize. Sadece yerel değil, bölgesel ve hatta uluslararası ağların bir parçası olmuş. Yani sadece mal taşınmamış bu yollardan.
Elbette. Bu da demek oluyor ki bu yollardan sadece ipek, baharat falan değil, aynı zamanda fikirler, kültürler, teknolojiler de akmış. Karşılıklı bir etkileşim olmuş. Bu da şu ilginç soruyu akla getiriyor tabii. Acaba Artvin'in bugünkü o zengin ve katmanlı kültürel dokusunda bu tarihi etkileşimin payı tam olarak nedir? Evet, üzerine düşünmeye değer bir soru. Gördüğünüz gibi Artvin'deki bu yapılar bize sadece geçmişin mimarisini göstermiyor, aynı zamanda fetihlerin, günlük yaşamın, ticaretin ve insanın doğayla mücadelesinin bazen de uyumunun hikayelerini anlatıyor.
Hı hı.
Her taşın, her kemerin adeta bir hafızası var. Peki tüm bunlar sizin için ne ifade ediyor?
Belki de bu yapılar tarihin sadece kitaplarda kalan bir şey olmadığını, yanı başımızda dokunabileceğimiz kadar yakında nefes aldığını hatırlatıyor bize.
Kesinlikle. Ve son bir düşünce olarak belki şunu ekleyebiliriz. Bu tarihi yapıların Artvin'in o gerçekten çetin coğrafyasıyla nasıl bir diyalog içinde olduğunu gördük. Bazen uyum içinde, bazen ona meydan okuyarak inşa edilmişler.
Evet.
Peki günümüzdeki inşaat ve şehirleşme anlayışımız acaba doğayla kurulan bu kadim ve aslında saygılı ilişkiden ne gibi dersler çıkarabilir? Bu da bence üzerinde düşünmeye değer bir nokta.